Herkese selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, şimdi sizinle beraber fıstığın yuvasına bakacağım. Daha yeni eve geldim. Bir yarım saat falan oluyor olmuyor. Daha fıstığa bakmamışım bak. Gündüz de yuvanın içerisinde. Hadi bismillah diyelim. Fıstık. Ne yapıyorsun benim kuzum? Aferin sana. Bakın dostlarım, yumurta var mı? Şöyle bakayım. İki tane yumurtası var. Kameradan gözüküyor mu? Üçüncü burada da olabilir de. Çünkü bazen buraları da yuvarlıyor da. İki tane var. Dostlarım birkaç gün sonra inşallah yumurtalar dolu mu boş mu diye bakacağız da bu kız çok pisletmiş yuvayı ya. Kız niye içeriği pisletiyorsun la? La buraya yapsana ya. Bakın dostlarım, biliyor musunuz? Resmen bomba atmış ya. Be mübarek, bu ne biçim bir şey? Dostlarım bu arada fıstık aşırı derecede şey yapıyor. Nasıl desem, dışkıyı pis yapıyor. Ya şu gündüzün bu kağıt kemirme huy var ya, beni deli ediyor ya oğlum. Ne istiyorsun kağıttan ya? Dostlarım bu kuş var ya o kadar kemirgen ki hani hem kalamar kemiğini buraya atsam bitirir. Tamam mı? Ye, yemiyor yani. Toz ediyor. Bir de kağıtları böyle kemiriyor. Ya abi güreşmişsin sen bu kağıtlar resmen ya. Burada kraliçe boncuk var. Şu anda boncuk streste. Limonu da zaten yanından alacağım dostlarım. Şu junior küçük yavru büyüdükten sonra. Dün bu arada yavru yuvadan dışarıya çıktı. Bakayım şu anda yuvanın dışında mı? Yok. Kendim ben yuva, yuvasına ko- e, koydum. Aa bak buradaymış, buradaymış yaramaz şey. Kız ne yapıyorsun? Gel bir seni görelim ya. Gel bir seni görelim ya. Sakın yabani mabani olma bak. Tamam mı dostlarım? Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Küçük ırk kuşlar daha ürkek oluyor. Mesela jumbolar daha e, hantal ve sakin oluyorlar. Herhalde boyutlarından ve yapılarından dolayı yani ele alıştırmaya daha müsaitler. Bu kuşlar dostlarım ele alışması nasıl olur biliyor musunuz ancak? Tek olduğu zaman. Maşallah büyümüş değil mi? Gel buraya, aferin benim kuşuma. Aferin. Kız mısın lan? Kız ol, tamam mı? Bakayım. Valla dostlarım kız herhalde ya. Çünkü fıstık yavruyken burnu böyleydi, kız çıktı. Ondan sonra dostlarım boncuk yavruyken, hatta boncuk var ya bildiğiniz pembeydi ya. Yani bu kuşun babaannesi diye sayılır. Burnu pembeydi. Boncuğu erkek gibi görüyorduk. Boncuk dişi çıktı. Ondan sonra bir tane kavun diye bir kuşum vardı. Mesela o da burnu pembeydi. Sonradan böyle oldu. Yani aynı bu renkteydi dostlarım. Hatta bundan biraz daha koyuydu. Hani onlara kıyaslarsam bu dişi. Uy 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 uy. Yaramaz şey seni. Yaramaz şey seni. Duru. Aferin sana. Aferin benim Duru'ma. Gel buraya gel. Evet dostlarım şimdi bana doğru yaklaştı böyle. Ne oldu kızım? He benim kuşum. He. Ne oldu?
Anneni mi özledin? Bak annen seni çok güzel büyüttü. Çok güzel yetiştirdi. Ama yaramazlık yapma, tamam mı? Dostlarım bu var ya çok yaramaz bir şey olacak. Belli abi ya. Abi bu beni var ya sinir edecek, deli edecek var ya. Neden biliyor musunuz dostlarım? Her zaman şunu söyleyeceğim ben. Bu yavru büyüdükten sonra. İşte yavru çok yaramaz oldu. Kağıtları kemirdi, yemleri döktü falan filan. Ne yapacağım ben bunu? Başıma bela ettim bunu. Anca onu diyeceğim. Ben biliyorum abi ya. Aha buraya bir tane bir şeycik bıraktı. Hediye bıraktın değil mi? Uy top gibi yuvarladık lan o kuşu. Ulan kuşu top gibi yuvarladık be. Uy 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 uy. <laughs> Ya var ya keşke kedi yavrusu gibi böyle mıncıklasam sevebilsem ya. Kuşlar narin olduğundan dolayı. Ne oldu benim kuşum? Ee, anneni mi özledin? Aferin sana. Dostlarım iri olmuş değil mi? Çünkü jumbo genetiği taşıyor bunlar. Aferin. Biraz gün... Aha elimde bir şey var. Yok. Evet dostlarım şimdi yavrusunu yavruyu yerine koyalım bakın. Öyle bir tutmuşum ki aşağı düşmesin diye. Aferin sana. Dostlarım hani dedim ya bunda jumboluk, jumboluk var diye. Ee, bu kuşun dostlarım e, nasıl desem. Hani şunu örnek vereyim. O yavrunun babası bu sarı kuş dostlarım. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bunun da dedesi dostlarım buradaki erkek kuşun kardeşi oluyor. Gün, e, Ayaz yani. Ayaz diye bir kuşum vardı. Gündüzün kardeşi o oluyor. Yani bu kuş dostlarım ee, bu boncukta babaannesi oluyor. Yani ırkın küçülmesine bakın. Irk gittikçe jumboluk, jumboluktan küçülmüş. Mesela boncuk sayesinde jumbo olan ırk biraz daha küçük küçülüp e, gündüzle boncuk arası bir şey olmuş dostlarım. Hatta limonun babasıyla fıstık kardeş dostlarım. Ama fıstık tabi acayip iri oldu. Fıstık. Neyse dostum bu herhalde yumurtlayacak çünkü günü geldi. Bir gün yumurtlayıp bir gün yumurtlamıyorlar. Bugün yumurtlama zamanı, bakın yuvadan beri çıkmıyor. Yani fıstıktan bir tık küçük kardeşler fıstıkla. Limonun babasıyla fıstık. E, fıstıktan bir tık küçük. Bakın limonun annesi de çok küçük bir ırk dostlarım. Boncuktan da küçük. Bu arada boncuk jumbo kırması bir kuş dostlarım. E, o küçük, ona, ona ne derler? Yerli ırk değil. E, ondan sebep yavrular bir tık daha iri olabiliyor. Mesela e, limonun annesi daha küçük bir ırk. Mesela ne yaptım dostlarım? Limonu bir küçük daha ırkla eş yapınca bu şekilde yavru oluyor. Ne oldu? O iri jumbo yapıdan çıkmış oluyorlar. Ulan yavru göremedim onu. Ha. <laughs> Bir an dedim yere mi attı da. Bu arada dostlarım aynısı Bahar için de geçerli. Bahar'ın babası Boncuk'un kardeşi, e, Boncuk'un yavrusu oluyor. Yani limonla Bahar kuzen. Yani ben iki kuzen kuşu eş yaptım ve bu yavrucak çıktı. Bunun annesi daha da ufak dostlarım. O yüzden bu biraz daha ufak geldi. Bakın hiç jumbo ile alakası yok. Görüyor musunuz? Bunun dedesi Ayaz yani. Bakın tip olarak boncuğa benziyor bu arada. Görüyor musunuz? Göz yapısı olarak. Boncuğa benziyor. Mesela limon biraz daha yapılı. Limon beden olarak dostlarım e, jumbo boyuna yakın bir kuş. Ama sadece tüyleri kısa. Yani onu söyleyeyim. Sadece tüy olarak kısa.
Yani kuşlarımın e, ırkları bu şekilde. Evet, yavrucağı da gösterdim. Ee, daha da videoda bir konu kalmadı herhalde. Bak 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 nasıl yatıyor. Kardeş de yok. Gariban böyle yalnızca duruyor. Ne oldu? Canın sıkılıyor, sıkılmıyor değil mi? Az kaldı oğlum. Birkaç günlük çıkacağım. Dostlarım kaç günlük oldu ya? otuz günü geçti de vallahi şu an pek aklımda değil. Burada da Bahar Hanım var. Bu yavrucak büyüsün dostlarım. Bu yavruyu ayrıyeten bir kafese alacağım. Bir küçük kafesim daha var dostlarım. Ona koyacağım. Bu kafesi kaldıracağım. Bahar'ı e, gündüzle fıstığın alt kattaki kafese koyacağım. Limonla beraber. Bir kuluçka daha geçirsinler. Zaten daha da kuşları yavrulatmayacağım dostlarım. E, yaz ayı geliyor zaten. Ki ben de yazın askere gitme gibi bir planım var. Askerdeyken yavru falan bakmasınlar. Ben askerdeyken dostlarım ailem bakacak kuşlara. Tabii Hint bülbüllerini azaltacağım dostlarım. E, çünkü bunlar bayağı bir uğraş istiyor. Bakın hatta suyu bitirmiş değil mi? Hani ya arkadaş bu kuş delirtiyor beni. Bakın dostlarım görüyor musunuz? Suyu bitiriyor ya. Şimdi sakın e, tül falan ya da bir şey emiyor demeyin. Onu ben de biliyorum. Çünkü e, başıma birçok kez geldi. Şu tül şeyini suyun üstüne koyduğum zaman e, suyu emiyor. Bakın açıkta. Bu suyu mıncır pisletiyor. Yani e, mıncır tüketiyor. Tük ya içmiyor da dostlarım. Tamam su da içiyor ama çoğunu yere döküyor. Bakın az önce kameraya da bile yansıdı yani bu görüntü. Bakın bunlar burada altı tane kuş. Bunlar burada iki buçuk tane kuş. <laughs> Şu küçüğü saymıyorum. Yani aradaki farka bak abi. Bakın hatta ben bunu fullledim. Bunu da dostlarım e, şu kadarken şey yaptım. Tamam mı? Bu bu kadardı. Doldurdum. Bakın bu kadar içmişler. altı kuş. Bunu da dün fullledim. Bak dün fullledim bunu. Bunu suyu azdı dedim. Ne olur ne olmaz. Yarın ben eve geç geleceğim. Bunu fullleyeyim bakın. Görüyor musunuz? Bitmiş. Yani bu kuşlarla dostlarım kesinlikle evde beslenmeyecek bu kuş. Ben onu size söyleyeyim. Ha şu mıncır karakterinde kuş evde beslenmeyecek. Vallahi benim bunlardan bir şikayetim yok dostlarım. Tam ürkekler falan filan ama yani en çok şikayet ettiğim kuş bu dostlarım. Bunu vermeyi planlıyorum. Vereceğim kişiye de bu şikayetleri söyleyeceğim. Yani böyle böyle bir kuş. Haberin olsun, ona göre al besle. Eğer ki yüreği varsa, <laughs> cesareti varsa bunu beslemeye beslesin yani. Küçücük kuştan bahsediyoruz abi ya. Şuna bak, sanki kartal atmacadan bahsediyoruz anasını satayım. Şuna bak. Ya arkadaş bir de öyle bir kavgacı ki. Çok aksi bir kuş bakın. Hiç susmuyor ya. Gece bile bu ötüşü yapıyor. Ya oğlum gece kuş yatmaz mı? Gece tüm canlı alemi yatıyor ya. Sen avcı değilsin bir şey değilsin. Yat anasını satayım. Gece kuş öter mi ya? Ondan sebep dostlarım bunları şey yapacağım. O mıncırı hele hele o mıncırı vereceğim.
Havalar da ısınıyor zaten, bugün var ya yaz ayı vardı. Resmen İstanbul'da yaz ayı vardı dostlarım. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Hava çok güzeldi. Ee, kuşları da balkona taşıyacağım yani. Muhabbetleri değil de bu Hint bülbüllerini. Bunlar zaten balkon ortamını da çok seviyorlar dostlarım. O mavi gökyüzünü gördükleri an hayvanlar mutlu oluyor. Muhabbet kuşlarına gelecek olursak dostlarım, muhabbet kuşları balkondan korkuyor. Neden bilmiyorum ama sadece benim boncuk seviyor böyle dışarıda hava almayı. O bile bir süre sonra sıkılıyor. Yani bu kuşlar ev ortamını seviyor dostlarım. Bilmiyorum yani benim kuşlar balkonu sevmiyor. Balkondan biraz ürküyorlar. Mesela dışarı çıkartayım ya, eminim ki limon sağdan sola zıplayacak yani. O kadar söyleyeyim. Çünkü bu limon geçen yıl yavruyken limonu dışarı çıkarmıştım. Ondan sonra benim Ayaz falan vardı. Hani dostlarım bir bunalıyorlar ya dışarıdan. Sevmiyorlar dışarıyı. Yani ev ortamı daha hoşlarına gidiyor. Benim gördüğüm kadarıyla. Evet dostlarım, muhtemelen ee, fıstık yumurtluyor. Eşi de ona yardım ediyor. Vallahi var, var ya ben bu gündüz kadar kaliteli bir kuş görmedim ya. Tek şikayetim dediğim gibi dostlarım, e, kağıdı böyle kemirmesi. Ondan sonra aşırı kemirgen olması. Bakın eşini ne kadar okşuyor biliyor musunuz? Görüyor musunuz? Yani eşine yardım ediyor ya yumurtluyor diye. Fıstık bu arada yumurtladı, yumurtlayacak. Yani yumurtlasaydı nefes nefese kalırdı. Çünkü ben geçen yumurtladığını gördüm. Bayağı bir nefes nefese kalmış. Bu arada dostlarım, e, ben bir kere boncuğun yumurtladığı anı gördüm, tamam mı? O kadar acıdım ki dedim daha tövbe bu kuşu yumurtlatmayacağım da. Hani doğal bir süreçmiş. Kuşlar öyle yumurtlamış. Dostlarım nasıl yumurtladı biliyor musunuz? Boncuğu ben e, kafes dışarısını çıkarmıştım. Zaten biraz daralmıştı belli. Tamam mı? Ben de masada yemek yiyordum. Boncuk da yanıma geldi dostlarım. Böyle kafasını bana doğru yasladı. Ben de elimi masaya koydum. Hani yavru az önce bana yapıyordu ya, böyle karanlık bir yer arayıp arayıp elime sığınıyordu ya. Aynı o şekilde bir hareket yapıp bir anda dostlarım şu arka e, kuyruğunu böyle yelpaze gibi açtı. Vallahi var ya ben ölecek sandım. Dedim ha dedim. Ama şu, e, normal bir süreçmiş. Dedim ha boncuk ölüyor dedim. Herhalde kalp krizi geçiriyor. Böyle elimle ters düz çeviriyorum. Ondan sonra dostlarım bir yumurtladı. Baktım hayvan böyle nefes nefese kalmış. Dedim daha da bunu eşine yanına koymak yok. O zaman Ayaz vardı, limon yoktu tabii. Öyle. Bu arada limonla boncuk eşleşseydi belli olurdu ya boncuğun hareketlerinden. Boncuk şu anda eşleşecek bir şeyde değil yani. Limonu da işte yakın bir zamanda buraya alacağım. Burası da biraz pisleymiş dostlarım. Gündüzün pislikleri bu alt katıymış. İşte durum bu şekilde. Videoyu izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kalın sağlıcakla. Dostlarım az önce videoyu kapattım değil mi? Tam e, koltuğa oturdum. Beni amcam aramıştı. Amcam kuşlara bakmak istedi. Bak bu yuvayı gösterdim. Dedim amca dedim bak burada iki tane yumurta var dedim. E, kuş şu anda da yumurta hazırlanıyor. Aa böyle yuvayı açtım baktım üç tane yumurta varmış. Size de göstereyim. Ama benim e, fıstığım yumurtalarını şu anda yatıyor. Bak, üç tane yumurta geldi yani. Fıstık. Kalkarsan yumurtaları arkadaşlara göstereyim he.
Tam da yumurtladığı an amcama gösterdim. Ama dostlarım üç tane yumurta var yani. Demek ki tam akşam bu saatlerde yumurtluyor, yumurtluyormuş. Mesela Bahar e, ne zaman yumurtladığını bilmiyorum. Mesela gece falan bakıyordum yumurta yok. Bir ertesi gün akşam iş yerine geldiğim zaman yumurtlamış oluyordu. Bak şansa hayvan tam yumurtladı sırada hayvanı şey yaptık. E, dedim ya zaten bak gündüz falan çok başını okşuyor. Dostlarım bu gündüz eşine sahip çıktı. Senin gibi yapmadı limon. Bak sen tekrardan çocuk yapacağım diye karına yapmadığını bırakmadın lan. Aferin sana. İşte dostlarım iki farklı aile tipini görüyorsunuz değil mi? <laughs> Neyse. Haydi kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.